Bu kadın Hollanda tahtının varisiydi ama o sahip olduğu ayrıcalıkları bir kenara bırakıp normal biri olmayı seçti. Bahsettiğimiz kişi Prenses Catharina-Amalia. Henüz 21 yaşında ama kraliyet hakkındaki tüm kalıpları yıktı. Toplumun bedenine dair baskılarına boyun eğmedi. Medya onu eleştirdikçe geri adım atmak yerine kendini olduğu gibi kabul etti. Hatta giyim tarzıyla bile protokolleri zorladı. Geleneklere değil, kendi rahatlığına göre giyinmeyi seçti. En çok konuşulan kararını ise 18 yaşında verdi. Devletin sunduğu yıllık 1 milyon 600 bin euroluk ödeneği reddetti. Çünkü öğrenciyken ve resmi bir görev almamışken bu parayı almak doğru değil dedi. Ayrıca lüks saray hayatı yerine normal bir genç gibi yaşadı. Hatta söylenenlere göre arkadaşlarıyla kiralık bir evde kaldı ve yazın bir plaj barında çalıştı. Ve sonundaysa Catharina bize şunu gösterdi. Her şeye sahip olsan bile özgür hissetmiyorsan o hayat sadece altın bir kafestir.